Değerli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, Emniyet Müdürlüğümüz Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen Kent Güvenlik Danışma Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Toplantı programını arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması, ilimizdeki mobese kameralarınca tespit edilen görüntüler, Uşak Milletvekilimiz Sayın İsmail Güneş'in mesajlarının okunması, Uşak İl, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Şammaz Demirtaş'ın konuşmaları, Uşak İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Çocuk Şube Müdürlüğü, Pasaport Şube Müdürlüğü, Güvenlik
Vekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Vali Yardımcılarım, değerli daire müdürümüz, müdürlerimiz, protokolümüzün çok kıymetli mensupları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, üyeleri, muhtarlarımız, sevgili Uşaklı hemşehrilerim, değerli basın mensupları. Öncelikle bu toplantımıza teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uşağımızın son bir yıllık e, gerek kazalarıyla gerekse toplumsal e, sokaktaki faaliyetlerimizle olabildiğince mevcut on MOBESE kamerasının çekmiş olduğu görüntüleri biraz acıklı, biraz trajikomik ama hepsi hayatın gerçekliği içerisinde seyrettik.
İnşallah MOBESE projesinin güçlendirilmesiyle ilgili yeni hazırladığımız projede şu anda mevcut on kameranın yanına toplam yetmiş tane sabit kamera ve yine beş tane de hareketli olmak üzere toplam e, Uşak için yetmiş sabit, on beş hareketli kameralık bir MOBESE sistemi kurulması ile ilgili çalışmalarımız son safhada. Sayın Valimizin destekleriyle bu projenin finansmanı için temin edilen yaklaşık sekiz yüz elli milyar liranın üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'nden de dört yüz bin lira e, ilave ödenek istedik. Muhtemelen e, önümüzdeki günlerde bu projenin ihalesini yapıp yıl sonuna e, bu projemizi tamamlamış olacağız. Burada on tane kameranın e, çekmiş olduğu birçok görüntü, görüldüğü gibi e, polisin olaylara müdahalesini hızlandırmış. Hatta e, bir kısım e, görgü şahidi ya da delili bulunmayan olaylarda delil olarak da e, kullanılabilme imkanı bulmuştur. Eğer sistem tamamlandığında Uşak'ın önemli bir bölümü bu kameralar sayesinde e, denetlenebilecektir. Yine MOBESE sistemi içerisinde polis araçlarına takılacak G P S ve mobil sorgulama üniteleriyle de hem polisimizin olaylar karşısındaki tavırlarının e, denetlenmesi hem de e, kimlik sorgulama konusunda vatandaşlarımıza büyük bir kolaylık kazandırmış olacağız. Dünyanın en eski mesleğini yürütüyoruz. İnsanlar toplu bir arada yaşamaya başladıkları andan itibaren yiyecek ve barınma ihtiyacından sonra gelen en önemli ihtiyaç güvenlik ihtiyacı. Ve e, bunun için tarihin ilk çağlarından beri karşılamak üzere e, teşkilatlar kurmuşlar. Bugün de ülkemizde iç güvenlikle ilgili jandarma teşkilatı, polis teşkilatı, sahil güvenlik teşkilatı ve yine e, özel güvenlik anlamında e, belediyelerimizin zabıta teşkilatı, gümrük muhafaza teşkilatı gibi teşkilatlarla topyekün ülkenin iç güvenliğini sağlamaya gayret ediyoruz.